Bünyan'da sosyal hayat sıfır.
Evet.
Özellikle kışın.
Evet.
480 tane cezaevi lojmanımız var. Ve Bünyan'da da bizim gençlerimiz var, yavrularımız var, analarımız var, bacılarımız var. Akşamları evet tıkılıyorlar. Erkekler kahvede, şurada burada, bayanlar, çocuklar evde. Gelecekler orada akşamları. Güzel bir Bünyan manzarası eşliğinde oturacaklar efendime söyleyeyim. Çaylarını kahvelerini içecekler.
Sıcak bir ortamda.
Sıcak bir ortamda. Haftada bir veya iki gün aynı yerde de canlı müzikte Bünyanlı bir kızımız var, evladımız. Onu çıkaracağım. Böyle sosyal etkinliklerde yapacağız Allah izin verirse. Şimdi genel başkanımızın bize talimatı şu. Üretken ve sosyal belediyecilik yapacaksınız diyorlar genel başkanımız. Bünyan Belediyesi'ni teslim aldığımda 18 milyon 600 bin lira borcuna devraldık biz Tolga Bey.
Evet.
Bu arada da 7 tane de işçimiz emekli oldu. 5 milyon 750 bin lira da onların ödemesi vardı, tazminatları. Bizim şiarımız şu: işçinin alın teri kurumadan hakkını vereceksin.
Alın teri kurumadan vereceksiniz. Bunu yaptınız ama. Bunu yaptınız.
Yaptık elhamdülillah. Parayı çok sıkı kontrol altına aldım. Çok sıkı kontrol altına aldım. Olağanüstü mücadeleler verdim. Elhamdülillah 15 Temmuz itibariyle Bünyan Belediyesi 2 ayda o işçilerimin bütün tazminatlarını ödedim bir defa. O çok önemli, evet.
Ödediniz, evet. Evet.
15 Temmuz'da Bünyan Belediyesi'ni borçsuz belediye yaptık elhamdülillah.
Elinize sağlık.
Ama çok büyük mücadeleler verdik.
Kesinlikle.
Yakın çalışma arkadaşlarımdan hepsinden Allah razı olsun. Şu anda da çok düzenli bir şekilde gidiyoruz elhamdülillah. Hiç kimseye de borcumuz yok Tolga Bey.